Herkese merhaba.
Merhaba.
Evde takılıyorduk böyle. Evde kalınca tabii. Ee, Gamzedeyim Deva Bulmam adlı şarkıyı çalmaya çalışıyorduk. Söylemeye çalışıyorduk Barış Manço'nun. Barış Manço da söylüyordu, Neşet Ertaş da söylüyordu bunu. Ama orijinali Tatyos Efendi'ye çok eskilerden bir amcaya ait, değil mi? Sanat müziği galiba bu biraz. Yani çok hakim değilim olaya. Deneyeceğim. Bakalım ne çıkacak.
Ben de Türk sanat müziği ile ilgili pek hakim değilimdir parçaya ama kusurlarımız olursa affola.
Bakalım ne olacak.
<laughs> Hadi başla başla.
Başlıyorum.
Hey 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 hey. Gamzedeyim deva bulmam, garibim bir yuva kurmam. Kaderimdir hep çektiğim, illerin bir deva bulmam. Kaderimdir hep çektiğim, illerin bir deva bulmam.